Balık, Eylül ayı burç yorumunuz. Para gezegeniniz Mars, Ak ve ilişkiler evi olan 7. evinizde 14. eve kadar devam edecek. Bu nedenle mali durumunuz ve gelirinizi, sempatinizi ve iyi sosyal ilişkilerinizi artırmak için çok önemli olacaktır. İyinizi büyütmek ve büyütmek veya iyinizle daha fazla para kazanmak için bakalarına ihtiyacınız olacak. Meslek gezegeniniz Jüpiter ay boyunca geri hareket halindeyken büyük ilerlemeler bekleyemezsiniz. Ancak 18 Ekim itibariyle doğrudan hareketini yeniden başladığında iler yolunda gitmeye başlayacak, zorlukları ve engelleri geride bırakacak ve hedeflerinize daha hızlı ilerleyebileceksiniz. Size yeni teklifleri gelmeye ve yeni profesyonel projelere bağlamanız daha fazla olacak. Balık, Eylül senin için nasıl olacak? Aile hayatında üstlenmen gereken yeni zorluklar olacak ve yakın bir akrabana ya da bir kardeşine maddi yardımda bulunman gerekecek. Ama sizin yardımınızla muzaffer olabilirsiniz ve elde ettiğiniz başarılardan çok gurur duyacaksınız. Ergen çocuklar olan balıklar, ay ilerledikçe çözülecek olan çelişkili durumlardan geçebilirler. Akta, zorluklardan geçme bir ilişkiniz varsa şimdi bunların üstesinden gelmenin, sizi birleştiren o romantik ve tutkulu anlar geri kazanmanın ve birbirinize yeniden güvenmenin tam zamanı. Ayrıca evlilik talebi veya yeminlerin yenilenmesi ile akı kutlamak için bir ay olacak. Uzun zamandır arzulanan bir rüya gerçek olacak ve imkansız olduğunu düşündüğünüz bir hikaye gerçek olacak. Balık burcu bu ay, bekarlar için yeni başlangıçlarla dolu bir ay olacak. Güzel bir aşk hikayesinin başlangıcından ve onlar her zaman yalnız kalacaklarına ve onlar bir daha sevecek ya da sevecek birini bulamayacaklarına inandıran korku ve korkuların üstesinden gelmekten, Aşkın büyüsüne bir kez daha inanacak ve sizi mutlu eden biriyle sizi kutsadığı için kozmosa teşekkür edeceksiniz. Tek sorunu olacak ki ak gezegeniniz Merkür terazide. Aki daha entelektüel bir bakış açısıyla, kalbinizden çok kafanızla yayabilirsiniz. Balık, Akın sahip olduğu duygular ve sihir.